Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Kad eflehal müminun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, lütfu, keremi, kısacası bütün güzellikleri üzerinizden ve üzerimizden eksik olmasın. Kıymetli kardeşlerim, kendisine Cenab-ı Hak tarafından sayısız nimetler verilen, yerde ve gökte ne varsa hizmetine sunulan insanoğlu, yüce yaratıcısını tanımak ve ona ibadet etmek için yaratılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım manalarına gelen bu ayeti kerime bu ilahi buyruğu beyan etmektedir. Kıymetli kardeşlerim, eşrefi mahlukat olarak yaratılan insanoğlunun yaratılış gayesi olan ibadet, kulluk görevlerini ifa edebilmesi için her şeyden önce iman sahibi olması gerekir. Kıymetli gönül dostları, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Rahman ve Rahim olan Allah'a hamdolsun. Din gününün sahibi olan Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun. Bizleri iman nimeti ile şereflendiren Allah'ımıza hamdolsun. Bizleri sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e ümmet kılan Allah'a hamdü senalar olsun. Bizlere yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imizi inzal buyuran Allah'a hamdolsun. Bizleri Müslüman anne ve babadan dünyaya getiren Allah'a hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e sonsuz salat ve selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, iman tasdik etmek, doğrulamak ve inanmak anlamlarına gelir. İman, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ buyurduğu hususların hepsine şeksiz ve şüphesiz inanıp tasdik etmenin adıdır. İnsanları imana sevk eden ve imanı sevdiren Yüce Allah'tır. Cenab-ı Hak sonsuz lütuf ve kerem sahibidir.
Kullarına iman etmeyi nasip eylediği için Yüce Mevlamız kullarına büyük bir ihsanda bulunmuştur. Çünkü iman sahibi olmak en büyük zenginliktir. İman sahibi olmak insanın en değerli hazinesidir. İmanı İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy şu şekilde ifade eder. İman öyle bir cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Kıymetli kardeşlerim, pek çok ayeti kerimede iman edenlere mükafat, cennet nimetleri, inkar edenlere ise ceza, cehennem azabı olduğunu bildirerek iman etmeye teşvik etmiş, inkar etmekten de Cenab-ı Hak kullarını sakındırmıştır. Yüce Allah'ımız akıl sahiplerine Kur'an-ı Kerim'imizde ayetlerinde şöyle seslenir. Müminler kesinlikle kurtuluşa ermiştir. Mü'minun suresi 1. ayeti kerimede Cenab-ı Hak böyle buyurur. Allah'a, peygamberine ve indirdiğimiz o nura, Kur'an'a inanın. Tegabün suresi 8. ayeti kerimede Yüce Mevlamız böyle beyan eder. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ali İmran suresi 132. ayeti kerime. Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Haşr suresi 18. ayeti kerime. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Haşr suresi 19. ayeti kerime. Ali İmran suresinin 102. ayeti kerimesinde ise şöyle beyan eder Cenab-ı Hak: Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öyle sakının ve Müslümanlar olarak can vermeye gayret gösterin. Kıymetli kardeşlerim, imanlı insan huzurlu ve mutlu olan kişidir. Çünkü inanan insan dünyada yapıp işlediklerinin hesabını vereceğine inandığı için ölçülü yaşamaya özen gösterir. Allah'a ve insanlara, hatta bütün varlıklara karşı olan görevlerine en iyi bir şekilde yerine getirmeye gayret gösterir. Her türlü aşırılıklardan sakınır, felaketler karşısında sarsılmaz, ümitsizliğe düşmez Müslüman. O Allah'a sığınır ve güvenir.
İnanan insan kendisini yoktan var eden Allah'ını sever. Allah sevgisi sevgilerin en yücesidir. Allah'ı sevmek onu bilmeye ve tanımaya bağlıdır. Çünkü insan bildiğini ve tanıdığını sever. Kur'an-ı Kerim'imizde Yüce Mevlamız şöyle buyurur: وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Müminlerin Allah'ı sevmesi hepsinden daha kuvvetlidir. Bakara suresinin 165. ayet-i kerimesinde Yüce Allah'ımız bizlere bu şekilde beyan eyler. Kıymetli kardeşlerim, sadece Allah'ı seviyorum demek yeterli değildir. Sevginin hayata yansıması gerekir. Bu da sevgili Peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmaktan geçer. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Ali İmran suresinin 31. ayeti kerimesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ey Resulüm de ki, Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevlamız bize şah damarımızdan daha yakındır. Allah'a iman eyleyen kimse elbette Rabbinden sakınır. Bu da onun emirlerine uyup yasaklarından sakınmakla olur. Bu yaşayış dünya ve ahiret mutluluğunun yegane temelidir kıymetli kardeşlerim. Mümin doğruluktan ayrılmaz, yalan söylemez, özünde ve sözünde sadıktır. Sahabe-i kiramdan bir zat sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e gelir ve der ki: Ey Allah'ın Resulü, İslam konusunda bana öyle bir söz söyle de başkasına sorma ihtiyacını hissetmeyeyim. İki cihanın sevgilisi şöyle buyurur: Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol. Kıymetli kardeşlerim, imanın hayata yansımaları doğruluktur, ahde vefadır, emaneti korumadır, cömertliktir, göründüğü gibi olup olduğu gibi görünmedir. Yoksulun, yetimin, öksüzün, kimsesizin elinden tutmadır. Sözün özü faydalı bir ömür sürebilmektir.
Aziz müminler, yoksa hayata yansıtılmayan bir iman, yaşanmayan bir iman, çevresini aydınlatamayan bir lambaya benzer. Mümin, çevresine güven telkin eden, güvenli insan anlamına gelmektedir. Olgun bir mümin, diğer insanların haklarına saygı gösteren, hiçbir kimseye zararı dokunmayan insan demektir. Aziz kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz Müslümanı şöyle tarif eder. El müslimü men selimel müslimune min lisanihi ve yedih. Müslüman elinden ve dilinden diğer insanların, diğer Müslümanların emin olduğu kimse demektir. Kıymetli kardeşlerim, konumuzla ilgili derlemeye çalıştığım, derlediğim beyitlerden bir kısmını siz kardeşlerimizin gönül dünyalarına, gönül hanelerine arz etmek istiyorum. Osmanlı Sultanı Muhteşem Kanuni Sultan Süleyman 3 ciltlik divanına besmele ile başlar. Besmele-i Şerife ile başlar. İman sahibi kıldığı için Yüce Allah'a şükreder ve sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e ümmet eylediği için Cenab-ı Hakk'a hamdü senada bulunur ve der ki: Zikri Bismillahirrahmanirrahim, aşikare gizliye sensin alim. Elhamdülillah kim Muhammed ümmeti eyledin bu bendeleri ya Rahim. Kıymetli kardeşlerim, şairlerimizden Süleyman Nazif merhum şöyle seslenir: Korkma düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni, müstakim ol Hazreti Allah'ım utandırmaz seni. Diğer bir şairimiz şöyle seslenir: İman rayında yürüt ömür trenini sen, gökten geniş cennetlere kavuşmayı istersen. Bir Kitabullah'ı azamdır seraser kainat, hangi harfi yoklasan manası hep Allah çıkar. Güzel Allah'ım senden ne gelecekse gelsin, sen ki rahmetinle de kahrınla da güzelsin. Kıymetli kardeşlerim, başka bir şairimiz gönül dostu şöyle seslenir: İnsanoğlu, insanoğlu silince aradan varlığını, işitir çiçeklerin Hakk'a yalvardığını.
Masivadan el yuyup mahluktan ümidi kes, virdin olsun her nefes, Allah bes, baki heves. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Kıymetli kardeşlerim, bir şairimiz de Cenab-ı Hakk'a yalvarır, dua eder ve dualarını mısralara şu şekilde döker. Yüce Rabbim şu karanlık yolları bizi sana ulaştıran yollar et. İhtirasla kilitlenen kolları birbirini kilitleyen kollar et. Muhabbetin gönlümüzde hız olsun, gittiğimiz sana varan iz olsun. Önümüzde uçurumlar düz olsun, yolumuzda dikenleri güller et. Ya Rab, gönül hanelerimizi imanın nuruyla aydınlat. Bize dünya ve ahirette iyilikler nasip eyle. Bizleri cehennemin azabından koru. Bizleri, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Onları cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kullarından eyle. Ey yüce Allah'ımız, neslimizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Bizlere hayırlı bir ömür sermayesi lütfeyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter.